Yeni videodan herkese merhaba. Bugün günü Sapanca Gölü'nden karşılıyoruz. Sabah erken saatte kalktık. Ablamlarla beraber çıktık böyle. Dün akşamdan bir plan yapmıştık. Yani ufak tefek bir plan yapmıştık diyeyim. Sapanca Gölü'ne gideriz gibisinden böyle. Çok planlı değiliz. Havanın durumuna göre rota belirleriz diye düşündük. Şimdi geldik, Sapanca Gölü'nde geziyoruz. Burada dükkanlar da yeni yeni açılmaya başlıyor. Şu an saat 10-11 civarı zannediyorum. Dükkanlar da yeni yeni açılmaya başlıyor. Bulut bana sürpriz olsun dedi ama bilmiyorum ona böyle sürpriz olacak mı sahil gezisi. Öyle güzel bir gün olsun bizim için. Dürbün. Dürbün de bakacakmış şimdi, çekeyim.
Çalıştı çalıştı, sen bak.
Gel.
Nuray yardım eder misin?
Ederim.
Deliklerden bak. Anlamıyor anlamıyor daha, sen bak.
Yarın için pazar günü için yağmur diyor.
Bugün 11-12 gösteriyordu.
Ha, burası biraz daha basık yağmur.
Anlamıyor musun? Aa, gel bak su var burada.
Ben de gözlük olduğu için bakamıyorum.
Yemeği.
Giremeyiz tabii. Hava çok soğuk zaten.
Evet, yemeği.
Ama elini değdirebilirsin parmağını. İster misin? Gel elimi tut. Beraber elimizi değdirelim.
<laughs>
<laughs> Yuppi mi?
Elimi değdi.
Evet.
Elimi değdi ben.
Tamam, parmağını değdir istersen.
<laughs> Suya soğuk ama elim güzeldi, suyla yıkayabiliriz.
Soğuk mu? Yıkayabilirsin, evet. Yaşasın.
Burada sorsana şeyini. Şurası herhalde.
Her istediğini yaptıran Bulut Yiğit tabii ki yine istediğini yaptırdı. Akülü araba kiralattırdı bize.
Bırak kendi sürebiliyorum bakalım.
Bulut.
<laughs>
Gaza bas.
Ayağınla gaza bas anneciğim.
Bak burada gaz olması lazım. Şurada ayağında
<laughs> Nasılsın?
Gaza bas.
güzel yapıyor. Gaz bas, bas gaza.
Kendin sür.
<laughs>
Bunu hayatta unutma.
Bulut. Bulut. Sürprizi beğendin mi? Bana sürpriz yok mu diyordu ya. <laughs> Bum.
Ne yaptım?
<laughs> Vitesle oynuyor. Önüne bak, önüne bak. Araba kullanmak kolay mıymış diye soracağım da.
Bas gaza. Vitese bakma oğlum, vitesi bırak.
Vitesle oynama, tamam mı?
<laughs>
Çok ileri gitme. Yola çalış.
Baya baya öğrendi artık, kendi kullanmaya başladı. Bir iki kere kaza tehlikesi atlattık. <laughs> Gölde martılar ne güzel görünüyor değil mi? Şöyle. Kalabalıklaşmaya başladı bizim geldiğimize göre.
Geldik zaten çocukların yanına. Biz oturalım biraz daha sürsün mü?
O sürsün, evet, son 5 dakikası falan kaldı zaten. Sür bakalım.
Tamam tamam.
Önüne bak. Evet, severim. <laughs> Severim Şeyma bilir. <laughs>
Yok canım, nereden bileceğim ha?
İncik boncuk. En sevdiğim şeylerdir.
Boncuk boncuk mu?
İncik boncuk, evet.
Bakayım. Vay.
Geldiniz, buyurun.
Merhaba, hoş bulduk. Akikler ne kadar?
Hangi? Bunlar 80.
80.
İnce olanlar 60, bunlar kalın olanlar 80.
Teşekkür ederim. Merhaba, hoş bulduk. Enişten her zamanki gibi en sevdiği yerde, ahşap bölümünde. Şurada güzel yapmışlar bayağı bir. Bisiklet değil mi anneciğim o?
Ona benzer bir şeyler yok mu?
Araba.
Yok.
Tamam almayalım abi.
Evet.
Sapanca'ya gitmişken kuzenime uğradık. Merve'ye. Onlar Sapanca'da hemen göle yakın bir yerde oturuyorlar. Orada bir saat çayımızı içtik. Şimdi Ormanya'ya geldik. Uzun zamandır görmek istiyorduk. Biraz soğuk bir hava, daha da serinledi ama şimdi Ormanya'ya geldik. Bir gezelim Bulut.
Çok.
Piknik sepeti.
Niye piknik sepeti?
Teyzem bir şeyler hazırlamış. Pek piknik yaparız, tamam mı?
Hadi gel. Tut elimi. Güzel değil mi?
Ama elle.
40 ayak. Bak sana demiştim ya, 40 ayak bu.
Ne o anneciğim? Kırk ayak değildir o ya.
40 ayak.
Tırtıla benziyor aynı.
Ha, 40 ayak o. Bak ayaklarını görüyor musun?
Dur.
Kocaman değil mi anneciğim?
Bak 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 bak.
Evet, çok büyük. Normalde bu kadar büyük olmaz 40 ayaklar.
Bak.
<laughs>
1, 2, 3, 4, 5, 6.
İyi beslenmiş.
O kadar mı çok?
Şşt, ne haber?
İnsanlar ezer bunu
Nereye gidiyorsun?
Kime diyorum?
görmezler.
<laughs> Sağ olsun ablam çok güzel böyle poğaçalar falan yapmış. Atıştırmalık bir şeyler hazırlamış. Yanına meyve suyu falan getirmişti. Hazır burada böyle güzel mesire alanları varken oturduk hep beraber. Bir şeyler atıştırdık. Bulut şimdi sıkılmaya başladı kendi karnı doyunca. Hem de oturunca daha çok üşüyor insan hava serin olduğu için. Bulut'la beraber ne yapıyoruz?
Buralar toplamaya gidiyoruz.
Kozalak toplamaya gidiyoruz. Bakalım buralarda kozalak var mıymış?
O zaman hadi görüşürüz.
<laughs> Gel şuradaki çiçeklere bakalım. Bunlar neymiş böyle?
Anne bak ne güzel.
Evet. Gel böyle Bulut. Bunlar neymiş? Ateş dikenleri bunlar, biliyor musun?
Nasıl bir taneyi?
Evet, bunun adı ateş dikeni.
Alalım mı bir tane?
Almayalım, gerek yok.
Güzel.
Birazdan hayvanat bahçesi varmış burada. Oraya gidelim mi?
Tamam.
Tamam.
Hadi toplamaya.
Baban da gelsin, beraber gideriz.
Toplamaya mı gidiyoruz?
Evet.
Tamam.
Yıkadın mı? Tamam, bir daha bilmediğimiz şeyleri ellemiyoruz, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Evet, mont, <laughs> boğazlı kazak yetmedi, üzerine bir de şal attık. Akşam serinliği çıkmaya başladı. İyice saat 4'e geliyor galiba. Botanik yola girdik şimdi. Çok güzel. Buraya bayıldım. Aslında ormanya bayağı büyük bildiğim kadarıyla. Hani keşfedilecek çok alanı vardır muhtemelen ama biz öyle bayağı gezer miyiz bilmiyorum açıkçası. Bulut'la babası önden gidiyorlar şimdi. Ben de onları takip ediyorum. Ablamlar da geliyorlar arkadan yavaş yavaş. Öyle güzel bir yermiş. Sevdik. Burada tam hani böyle her şeyi keşfedeceğiz, zaman geçireceğiz. Ya da burada biraz zaman geçirip Maşukiye'ye de uğrayacağız, öyle gideceğiz. Ablamlar çıksın, bir karar veririz ona göre. Burası galiba hayvan çiftliği.
Çarptın mı sen?
Bakalım içeride neler varmış.
Anne küçük.
Sürpriz mi? Pardon.
Şeyde diplomanın fotokopisini
Tedavi merkezi gibi aslında biraz da.
Bakın bakın. Anne bak sürpriz bu işte.
Tedavi ediyorlar.
Sürpriz bu mu? İçeride kuşlar var galiba. Gel bakalım şöyle.
Kartallar var mı?
Kartallarmış onlar, biliyor musun? Çok büyük kuşlar yani. Yılan kartalıymış bunlar.
Ay bu çok çok komik.
Asbabalar var. Bunlar engelliymiş.
Efendim anneciğim?
Hepsi mi engelli?
Kuş da varmış içeride.
Bunlar kara akbabaymış efendim.
Ne kuş da varmış içeride.
Evet bak içeriye bak, içeride göreceksin bebeğim.
Evet var, görüyor musun? Kocaman hem de.
Ben görüyorum, sen de görüyor musun?
Oğlum şunlara bakar mısın arkadakilere?
Leyleklere bak gel.
Merhaba. Huhu.
Merhaba. Anne, onlar merhaba demiyor.
Onlar merhaba demez çünkü senin gibi insan gibi konuşamıyorlar. Bak onlar da ses çıkartıyor ama. Belki o merhaba demektir.
Kanada kırık mesela. Evet, bunlar leylek kardeşler.
Neymiş?
Leylek kardeş.
Evet, ne kadar çoklar değil mi anneciğim?
Merhaba leylek kardeşler.
Ben sizi görmeye geldim de istersen.
Ben sizi görmeye geldim.
Bak önünde var.
Ana, Bulut önünde varmış ya. Habeş tavuğuymuş onlar. Tavukmuş onlar anneciğim, gördün mü?
Gel bakalım horoz da var burada bak.
Anne, onun yumurtaları nerede peki?
Gel böyle ablamlar. Söyle de ablamlar gelsin de kapanacakmış birazdan.
Yumurtalar oluyor mu bilmiyorum.
5'te kapanıyor herhalde. Onun için ben hızlı olun diyor.
Tamam. Şeyma şu arayabilir misin?
Bittiyse ararlar zaten onlar.
Yumurtaları nerede bunlar?
Bilmem. Aa, burada maymun varmış, gel.
Ne?
Maymun.
Nerede maymun?
Burada.
Şunun içinde galiba. Şu camlar var ya. Bak.
İçeri girmiştir belki.
İçeride orada kapının önünde.
Aa bak oradaymış kapının önünde.
Gördün mü?
Engellileri falan getirmişler. Hepsi bunlar koloni şeklinde yaşıyor herhalde.
Konuşalım ha.
Bilmem.
Dip dibeler.
Rakunlar şu yukarıda ilerideler.
Öyle mi? Karşıya. Binanın dibine bak, rakunlar var orada. Gördün mü rakunları? Bak.
Bulut görebiliyor musun rakunları anneciğim?
Görebiliyorum. Orada kaydıyaklar.
Hadi.
Evet, orada kaydırak var anneciğim.
Gel bakalım bir daha bakalım.
Senin aklın kaydırağa mı gitti?
Merdivenleri de var.
Evet.
Hadi gel.
Orada hani çıkıyorlar, kayıyorlar.
Hadi gel Bulut.
Tamam, hadi gidelim.
Tipler, altınlar.
<laughs>
Tavşanlar var. Sonra saklanmış durumda muhtemelen.
İnsan da bayağı alışmışlar genelde ama.
İçeride muhtemelen.
Anne bak bu varmış içeride.
Tavşan.
Oo kirpiler, kirpilere bak.
Evet, onlar tavşan anneciğim. Ne o?
Kirpiler.
Ne kadar büyük onlar.
Bunlar.
Tipler nerede baba? Anne sana bir sürprizim var.
Kirpiler burada. Gel Bulut gel.
Neymiş o?
Bak işte burada geliyor.
Kirpi.
Oo, kocaman kirpi anneciğim.
Anne ellemiyorum.
Bizim Başakşehir'de gördüklerimize hiç benzemiyor değil mi?
Hı hı.
Oklu var mı işte? Oklu olanlar var mı?
Ha.
Buraya çıkamayız ama oturabiliriz.
Merhaba kirpi.
Merhaba kirpi.
Çok büyüklermiş gerçekten.
He.
Nasıl tırmalamışlar görüyor musun şu şeyleri, metalleri?
Hu hu, ben kime veriyorum?
<laughs> Biraz sinirlendin gibi hissettim. Kirpi arkasını döndü diye biraz sinirlendik galiba. Hu hu ben kime diyorum falan diye.
Okları da kalmamış fazla, görüyor musun?
Ho.
Şu demirleri ne yapmış öyle hayatım? Tırnağıyla mı yapmış?
Ho, ben kime diyorum?
Tırnaklarıyla yapıyorlar. Bir tane daha çıktı bak, geliyor.
3 tane oldular.
Ho ho. Bak.
Ağzını falan sürme oralara anneciğim.
Hadi gel oğlum, ağzını sür. Aa, zebra var.
Wow. İlk defa görüyorum. Ben de ilk defa görüyorum.
Ya buradan yoldan görürsün, niye öyle gidiyorsun?
Oradan daha yakın görebilecek miyiz?
Şöyle yolu var ya.
Bak. Anne sana bir sürprizim var.
Acaba ne?
Seviyor.
Zebra mı?
Ha, bak şurada.
Ben hiç görmedim zebra, biliyor musun?
Bak şurada, şurada.
Orada mı? Sen görebiliyor musun?
Bak şurada görmüyor musun?
Ah, gördüm şimdi. Siyah beyaz olanlar değil mi?
Ha, siyah beyaz.
Çok güzel görünmüyorlar mı sence de Bulut?
Ha.
Bence de çok güzeller.
Birbirlerine ısırmasın diye ayırmışlar herhalde.
Isırırlar mı?
Genelde saldırıyorlar bazen birbirlerine. Risk versin.
Çok güzeller.
Bir çok güzeller.
Poniler varmış. Bak oradalar, ben görüyorum. Sen de görebiliyor musun?
Evet, hem de iki tane.
Bir tane.
Evet, birisi.
Birisi yan kapının orada, birisi aşağıda.
Arkada da var. Hadi bakalım ileri doğru gidelim. Daha var ileride.
Hadi bakalım başka neler varmış.
Yavaş yavaş.
Ablam geliyor mu?
Lamalar çok komik bakıyorlar.
Lamalar çok kötü tükürüyorlar ama.
Al.
Ama çok komik bakıyorlar.
İşte öyle bakıp bakıp tükürüyor.
Şurada değil mi?
Orada işte şu.
Oradan oraya geçiş var. Evet, pişmaniye şuradaymış.
Mami.
Yani çok yaklaşmadan tükürüyor çünkü bunlara.
Pişmaniye ne be?
<laughs>
Bu tarafa gel.
Tamam.
Şap diye yapıştırmasın bize. Gördün mü?
No no, hiç almıyor.
Sevmem.
Bulut.
<laughs> Ne oldu anneciğim?
Bak bunlar da bu deve kuşu.
Sevmem.
Tükürüğü sevmez misin?
Bulut. Bak bunlar deve kuşu, gördün mü?
Tamam.
Ne? Deve kuşu ismi nerede o zaman?
Aa, kuş.
Bak resmi yok.
Geliyor bak.
Bak geliyor geliyor.
Bak geliyor, bak geliyor.
Nereye geliyor?
Bak geliyor.
Merhaba.
Bak. Gördün mü Bulut?
<laughs>
Oraya kesmeye çalışıyor.
Merhaba.
Ama kesemiyor ama kafası uzun.
Bu arada sürekli yoğun yağış uyarısı yapılmaya devam ediyor.
Anne yemeye çalıştı ama tükürdü. Zaten tükürdü.
Ne kadar büyükmüş develer buradakiler, gördün mü anneciğim?
Bunlar tek ölmüşler.
Tek örgüçlüymüş, evet.
Gel.
Ama tüyleri bayağı uzamış bunların sanki.
Döküyor zaten baksana.
Evet.
Arkadakine bak.
Ne olmuş?
O bayağı yaş.
Yaşlı görünüyor evet, arkadaki şeyin içindeki.
İçerideki de öyle baksana.
Hı hı. Onu dedik zaten, bayağı yaşlı görünüyor diye.
O bayağı sakal falan bırakmış yani.
<laughs>
Biraz koyuna benziyor, koyuna. Başka hayvana gidelim hadi.
Hayvanat bahçesi gezmek nasılmış?
Gel bak Bulut. Bak o da çıktı. Bebe gel.
Kanguruymuş bunlar. Çok küçükler.
Vallahi bu kanguru.
Hatta yani sağdaki değil ama soldaki bayağı tavşan görünümünde.
Tabii yine çocukla uğraşmak illaki zor ama bir şey öğretmeye çalışıyorlar. Oyunlar öğretiyor.
Anne.
Sen fırtına mısın de?
Oku bakayım ismini.
Fırtına.
Fırtınaymış.
Fırtına.
Hı hı.
Ha, fırtına.
Fırtına kardeşmiş.
Tamam, öyle yapmıyoruz. Gelebilirler. Hadi in bakalım. Gidiyoruz anneciğim, hadi. Çok soğuk oldu.
Poz verdi gitti.
He. Bunlar da
<laughs> Çek çek.
cüce gençler <laughs> kavga ediyorlar. Hadi.
Bunlar hep böyle.
Hadi gidelim. Ormanyanın içerisinde böyle geyikler içinde ayrı ayrı alanlar oluşturmuşlar. Her tür geyiğin farklı farklı alanları var. Az önce gezerken gördüm ama ben kamerayı açana kadar yok oldu. Şurada çok uzaktalar. Yakınlaştırabilirsem. Bayağı ilerideler. Şöyle biz artık yavaş yavaş turumuzu tamamlayacağız. Evet, hayvanat bahçesini gezdik. Şimdi geyiklerin olduğu alanlar varmış. Oralardan geçiyoruz ama büyük ihtimalle hobbit evlerine uğramayacağız. Çünkü ısrarla yağmur uyarısında bulunuyorlar bütün hoparlörlerden. Ve hava iyice serteldi. O yüzden büyük ihtimalle şimdi ormandan çıkacağız. Biz arabaya doğru gideceğiz. Hobbit evleri nerede bilmiyorum. Yakınsa eğer bir bakarız. Eğer yakın değilse büyük ihtimalle geri döneriz arabaya.
Bulut.
Hayır.
Evet, geyikler bu taraftaymış hemen. Şöyle çekeyim. Şurada bir tanesi hemen. Diğeri de şurada. Tellerin yanında, insanların yanına yaklaşıyor. Şurada ileride çok fazla var aslında ama kameradan şu an o kadar gösteremiyorum.
Gidelim.
Hadi. <laughs> Nerede gelsin?
Ben de bunu vereyim.
Sen de onu ver.
Siz bunları nereden buluyorsunuz? Bilmiyorum.
Yaprak mı yiyor? Kuru yaprak. Merhaba.
Sen de ver Bulut. Bak.
Çok güzelsin. Gel de Bulut çağır.
Gel gel. Gel. Gel ben de vereyim. Gelsene.
Gel buradan çağıralım. Gel buradan çağıralım. Bulut gel.
Al.
Gel buradan çağıralım.
Lan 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 lan. Lan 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 lan.
Bak bir tanesi geliyor Bulut.
Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Bak geliyor Bulut. Nyam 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 nyam.
Ben de veriyorum.
Evet.
Sen ver hadi. Ver. Bunu uzat. Uzat böyle. Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam.
Oy. Oo.
Kırdın mı? Nyam nyam nyam.
Yeşil yaprak istiyor o.
Aha.
Gel kızım. Bir tane bulabildik gel.
Yeşil bulanları.
Tamam bulurum ben sana.
<laughs> Beğenmedi. Yeşil istedi, gördün mü?
Baba sen bana yeşil getirir misin?
<laughs>
Al bir tane daha.
Elimi ısırmasın diye.
Isırmaz ısırmaz. Ver bir tane daha.
Aldı.
Al de. Ha, teyzenlere gösterirsin tamam mı? Al bir tane daha ver de.
Bir tane daha.
Senin için topladım de.
Oh. Bir tane daha.
Bir tane daha ver anneciğim.
Bu tarafa geç. Bu tarafa geç. Teyzen seni çekiyor. Heh, böyle ver. Ver öyle.
Ver bakalım.
Ver.
Ver sen.
Ha, bunu da ver. Bu da son.
Bu da son de. Başka yaprağım kalmadı de.
Başka kalmadı. <laughs>
Başka
Kalmadı, yeterli bence.
Bak böyle çok güzelsin de ona.
Doymuştur. Çok tatlısın.
Çok güzelsin.
Ne kadar temiz görüyor musun?
acaba başka istiyor mu?
Yok bence istemiyordur artık. Yeter. Hadi gel.
Şu biraz yeşilmiş. Bunu ister misin? Bay bay, biz gidiyoruz.
Parmağımı yeme ama.
Tamam hadi gidelim Bulut. Hadi gel. Çok güzeldi.
Bakalım ondan sonra karar verin, tamam mı? Gaz lambalarına bayıldık. Şu çok güzelmiş. Böyle rengarenk. Şu büyükler de güzelmiş.
Baksana minik halılar. Ne için kullanılıyor bilmiyorum ama şu mumları çekmek istiyorum. Çok güzeller. Fiyatları da söyleyeyim. Bunlar 15 kalpliler. Balkabaklar 15. Bunlar da 15 balkabakları. Bu küçük şeyler. Kozalaklar 30. Bunlar 45. 45. 30 ve 75. Bunlardan bizimle gelmesi gerekenler var. Bu konuda Ramazan'la anlaşmalıyız. <laughs> Şu fincanlar 70 liraymış. Biraz daha fiyat çekeyim size. Şöyle bunlar İznik el yapımı kupa ve fincanlar diyor. Şöyle ikili fincan setleri ikili ikili ayırmışlar burada. 125 liraymış ikili olarak. Şu altlarda da değişik değişik, her model farklı. El yapımı olduğu için. Yukarıda da kupalar var şöyle. Bunlar da 85 liraymış. Şurada yukarıda da yine aynı şekilde hayvan figürleri var. Şu kedi 200 lira. Balık 175 lira.
Bir daha ayva istiyor.
Çeşit çeşit sabunlar burada 20 lira.